Belediye başkanlığı seçimlerinde bu Millet İttifakı bileşenleri eğer mevcut belediyelerini kaybederse veya yeni adaylar buraya yeni belediyeleri ilave edemezse bu Türkiye için bir felaket olur. Neden diye sorarsanız Türkiye muhalefetsiz kalır.
Evet.
Bu bizim sorumluluğumuzdur. Saadet Partisi ile biz GelecekPartisi birlikte seçime gireceğiz Türkiye'nin her yerinde. Birbirimizi destekleyeceğiz. Saadet Partisi'nin güçlü olduğu yerde Saadet Partisi listeleriyle, Gelecek Partisi'nin güçlü olduğu yerde Gelecek Partisi'nin listeleriyle.
Bu arada seçimi kaybeden Millet İttifakı'ndaki partilerin hiçbirinin istifa etmemiş olması da ilktir herhalde.
Belediye başkanlığı seçimini kaybettikten de Erdoğan istifa etmediği için biz de etmiyoruz. Sayın Erdoğan da bütün seçimleri kazanmadı efendim. Belediyelerde de çok yeri kaybetti. Mesela Manisa, İstanbul'u kaybetti. Antalya'yı kaybetti. Adana'yı kaybetti. İstediği kadar on tane seçim kazanmış olsun. Belediye başkanlıklarında hangi parti doğru aday gösterirse, hangi parti toplum katmanlarının sevgisini kazanacak adayı gösterirse kazanmıştır.